Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de Kurban Bayramı.
Hocam bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim Tonguç. Ben de senin bayramını kutluyorum. Gel sarılayım sana.
Hocam çok teşekkürler.
Nasılsın Tonguç? İyisin. Ne yapıyorsun bayramda?
Hocam bu sene danaya girdik hocam.
Danaya girdiniz. Geçen sene tavuk kestik falan diyordun. Böyle saçma bir şey diyordun.
Hocam ben geçen sene hani kurban kesmek için tavuk kesmeye çalıştık.
Evet. Tavuk ve horozdan kurban olmaz Tonguç.
Hatta aa tamam hocam.
Ya koyun kesmen lazım ya inek ya sığır. Buna benzer bir şey kesmen lazım.
Sığır kesebilir miyiz hocam?
Sığır da kesebilirsin Tonguç.
Bir arkadaşım var hocam. Onu kesebilir miyim?
Hayır olmaz. O olmaz.
Ha tamam hocam.
Arkadaşlarımızı kesmiyoruz. Yamyamlığa gerek yok. Akrabalarını ziyaret ediyor musun?
<laughs> Yamyamlık.
Akraba...
Akrabalar ziyarete gidiyorum hocam, evet. Hocam en az 285 lira hedefim var hocam.
Kimlere gideceksin? Bu bayram kimleri ziyaret edeceksin?
Dedemden 30 lira, amcamdan 40 lira, babamdan 80 lira almayı düşünüyorum hocam.
Evet. Harika.
Daha doğrusu verirse tabii. Ben sadece düşünüyorum. Hocam siz de bana bir bayram harçlığı verseniz ya.
O zaman ben de sana eski paralarımızdan bak değerli para bunlar. Eski paralardan sikke veriyorum sana Tonguç. Bunları güle güle harca.
Oo hocam ayıp oluyor. Ne?
Hayır evladım kullanırsın bunları harcarsın.
He.
Bunlar değerli para bak.
Hocam bunlar bayağı iyiymiş ya.
Tabii sen bunları verirsen çok para edebilir. Bunlar gerçekten.
Hocam bunları kaç lira satarım ben?
Bilmiyorum Tonguç. Çok değerli bunlar.
Hemen bir okutsam bunları ya.
Eski eski paralar bunlar. Sonra başka ne yapacaksın Tonguç?
Hocam ben de size bir hediye verebilir miyim?
Aa ver bakalım ne hediyesi vereceksin?
Lütfen hocam, buyurun hocam size kendi fotoğrafımla bir tane şey.
Aa megaloman Tonguç seni ya.
Aynen hocam ya.
Böyle bir şey
Kendi fotoğrafımla bir tane hediye getiriyorum hocam size.
İnanamıyorum Tonguç ya. Bu çanta da güzelmiş.
Lütfen buyurun.
Başka neler var içerisinde Tonguç? Aa kafa defteri.
Hocam siz de aklınızdakiler artık yazın ya.
Tonguç ya var ya.
Siz hep anlatıyorsunuz ama bir kere yazın hocam ya.
Ya benim defterimi bana hediye ediyorsun Tonguç var ya helal olsun sen uyanık adam. Ama defter güzelmiş gerçekten. Kalemler de çok güzel.
Teşekkürler hocam.
Kupaya bakalım. Bu ne var? Bunun içinde ne var Tonguç?
Hocam yine kendi fotoğrafımı bastırdım hocam.
Aa. Tonguç bununla içerken insanlar bir garip hissedebilir kendini ya.
<laughs>
Neyse tamam çok naziksin Tonguç. Gerçekten ben sana harika bir insansın.
Hocam sürekli kendime bakarak kahve içiyorum hocam.
Kaliteli bir insansın Tonguç.
Hocam büyüklerin ellerini öpeceğim.
Aynen büyükler gözden.
Küçüklerin gözlerinden öpeceğim.
Senin küçüklerin var mı Tonguç?
Hocam küçüklerim yok ama olmasını istiyorum. Onlara da bayram harçlığı vereceğim hocam.
İnşallah. Etlerinizden fakirlerle paylaşacaksınız değil mi Tonguç?
Evet hocam kestiğimiz kurbanın etini paylaşacağız.
Harika. Aferin. Paylaşmak çok güzel bir şey Tonguç. Uzaktakilere de mesaj mı atacaksın?
Hocam akrabalarımızdan bazılarına gidemiyoruz. O yüzden ben de böyle bir mesaj göndermeyi düşünüyorum hocam.
Evet. Nasıl bir mesaj göndereceksin Tonguç mesela?
Hocam bu kadar klasik mesaj göndermek istemiyorum. Benim klasik bir mesajım var hocam kendime ait.
Nedir? Söyle bakalım Tonguç.
Minareden atlarım bayramını kutlarım hocam.
Minareden atlarım bayramı kutlarım. Güzel. Çok sana yakışan bir mesaj. Hem esprili hem de böyle minare falan dini içerikler var.
Evet hocam.
Hem de bayram kutluyorsun.
Evet Kurban Bayramı hocam.
Çok güzel. Kaliteli bir mesaj. Büyükleri ziyaret ettiğin gibi eski vefat eden ihtiyarları da
Hocam evet hocam dedemin babasını ziyarete gideceğiz.
inşallah. Allah rahmet eylesin.
Hatta diğer dedem vefat etmişti onu şeye gideceğiz. Kabre gideceğiz hocam.
Aferin. Orada da dua okumak lazım.
Dua El Fatiha okuyacağız hocam.
Aferin. Aferin Tonguç. Kurban Bayramı'nda nereye gidiyorsun diye ödüllü sorumuz var. Bunu yorumlara bekliyoruz. Aynı zamanda Tonguç bir önceki ve bir sonraki videomuza bakmayı unutma.
Tamam hocam.
Tonguç Akademi.com'a üye misin Tonguç?
Hocam bayramınız tekrar kutlu olsun. Gerçekten de sizi çok seviyoruz hocam.
Ben de seni çok seviyorum Tonguç. Biz de seni çok seviyoruz. Sosyal medyada da bayramlaşmayı unutmayalım.
Tamam hocam.